Bugün tereyağını süzerek bağırsak dostu, ghee yağı ya da arıtılmış tereyağı olarak da bilinen sade yağ yapıyoruz. İhtiyacımız olan şey tereyağı. Tereyağını düşük ısıda eritip süzerek saflaştırıyoruz. Nasıl mı yapıyoruz? Hadi gelin birlikte yapalım. Öncelikle tereyağını küp küp keserek küçük parçalara ayırıyoruz. Bunu yapmadaki amacımız tereyağının tencerede daha hızlı erimesini sağlamak. Tereyağını ocağın en küçük gözüne alıyoruz. Bütün tereyağı eridikten sonra da en küçük gözü en kısa getiriyoruz. Burada amaç süt köpüğünün yukarıya çıkması. Onu kaşıkla topluyoruz ya da bir süzgeç yardımıyla da toplayabilirsiniz. Amaç zaten bu süt köpüğünü tereyağından ayırmak. Süt köpüklerini daha da iyi süzmek isterseniz benim gibi kavanozlarken tülbent kullanabilirsiniz. Tereyağını yaklaşık 20 dakika kadar ocakta beklettik. En kısık ateşte, hatta mum ateşinde beklettik. Böyle olduğu zaman süt kalıntıları bir miktar üste çıktı. Üste çıkanları kaşık yardımıyla topladım. Bir miktar da aşağıya, yani tencerenin dibinde birikti. Aslında yaklaşık 3 tane katman oluştu. En üst katmanı ve en alt katmanı alıyoruz. Ortadaysa asıl bizim elde etmek istediğimiz altın rengi görünümünde sade yağ kalıyor. İsterseniz hafif serin, güneş almayan bir yerde, bir dolabın içinde de bekletebilirsiniz. Ya da daha uzun ömürlü saklamak isterseniz de buzdolabına kaldırabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Böylece böyle videolarda sizin de karşınıza daha çok çıkacaktır. Ayrıca bundan sonraki videoları da kaçırmak istemezseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.